Dijiport Medya takipçilerim merhaba. Konuşan Ürünler programında bugün yine Vega Türkiye firmasında Arif Turan'la beraberiz. Arif Bey merhabalar.
Merhabalar Serkan Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün galiba Vegabarlar hakkında konuşacağız.
Evet. İlk olarak isterseniz sensörün dış özelliklerinden bahsedeyim.
Lütfen.
Bu 2020 yılı itibariyle piyasaya sürdüğümüz, lansmanını yaptığımız ürünlerimiz daha kompakt ve dahili Bluetooth özellikli ürünlerimiz olmakta. Bu özelliği avantaj olarak sunmaktayız müşterilerimize. Bluetooth üzerinden hızlı bir şekilde konfigüre etme imkanı sunuyoruz bu anlamda son kullanıcıya ve sahadaki personele. Dış özelliklerinden bahsedersek bir 360 derece dışarıdan takip edilebilir bir LED ekran tasarımı yaptık Ar-Ge çalışmasıyla. Aynı zamanda bu dış ekranının şu şekilde 360 derece dönebildiğini de görebilirsiniz. Bu özellik çok dar alanlarda özellikle müşterilerimize iyi bir avantaj sağlıyor. Yani bu sensörün yan bir hatta yan şekilde bağlandığını varsayarsak, düşünürsek bu ekranı yan çevirip sahadaki personelin oradaki basınçları ve durumları denetlerken kolay bir şekilde ekrandaki değeri okumasına imkan sunabilecek. Aynı zamanda IO-Link haberleşme protokolü sayesinde DCS'e, otomasyona ve PLC'ye entegrasyonu sağlayıp diğer taraflardan da SCADA'dan, SCADA gibi ekranlardan da monitörlerden takibini yapabilirler.
Ürünlerin sıklıkla kullanıldığı prosesler nerelerdir?
Birçok proseste yine kullanım sağlanabiliyor bu ürünlerimizle. Özellikle OEM'cilerin tercih ettiği bir ürün. Bu kompakt yapısı sayesinde genellikle tercih ediyorlar. Makine imalatı yapan gıda makinalarında ya da işte ilaç makinalarında çok tercih edilebilen bir ürün oluyor. Örnek verirsek eğer bir pompanın çalışma hattında pompanın kuru çalışmaya karşı korunması için bu basınç sensörlerinin oraya entegre edilmesi ve oradaki basınç düşümlerini ve artımlarını kolayca takip etmelerini sağlayabiliyoruz.
Aynı zamanda IO-Link özelliğine de sahip. Bu bize nasıl bir avantaj getiriyor özellikle montaj aşamasında?
Evet. IO-Link ilk olarak baktığımızda bir maliyet düşürme olarak bir avantaj sağlıyor müşterilerimize. Aynı zamanda bir PLC gerektirmeden kullanım sağlanabileceği gibi IO-Link modülüyle sensörlerin birçok sayıda sensörün bir arada kullanılmasına, aktüatörlerle birlikte kullanılmasına imkan sunuyor.
Hangi proseslerde sıklıkla seramik ölçüm hücresi tercih ediliyor?
Şöyle iki türde de diyafram mevcut bu yeni lansmanını yaptığımız ürünlerde. Hem metalik olarak hem de seramik olarak diyafram sunabiliyoruz müşterilerimize proseslerde. Aşırı sıcaklığı olan ortamlarda genelde metalik diyaframlar tercih ediliyor. Ama Prosesin içerisinden partiküllerin geçtiği, yani yoğunluğu büyük olan malzemelerin aktığı proseslerde genelde seramik hücreli sensörlerimizi tavsiye ediyoruz. Çünkü seramiğin metalik diyaframlara göre kat kat daha fazla fiziki bir mekanik bir dayanımı bulunmakta ve bu da Vega'nın kendi geliştirdiği Sertek teknolojisiyle kendini kanıtladığı bir durum aslında. Bu mekanik ve mekaniğe Metek diyoruz bu arada. Metek teknolojisi yine kendi geliştirdiğimiz bir teknoloji. Seramikte Sertek olarak ilerliyoruz. Kendi genel merkezimizde üretilip, kendi teknolojimizde üretilip müşterilerimize dayanımlı bir şekilde proseslerinde kullanılmak üzere bu imkanı sunuyoruz.
Biraz da masadan bahsedelim.
Tabii.
Ürünleri görüyoruz ama Vega Point'ler de var burada.
Evet.
Kısaca onlara da değinebilir miyiz Arif Bey?
Tabii ki Vegapoint'ler yine dış görsel olarak bir 360 derece dışarıdan izlenebilir bir LED durum bildirgesine sahip yine. Bu LED durum bildirgesini dijital çıkış olarak sensörden yine IO-Link üzerinden haberleştirip 1-0 olarak takip edebiliyorken dijital olarak PLC tarafından ya da otomasyon tarafından sensör üzerinden de renkli bir şekilde sizin 256 farklı renk arasından seçeceğiniz renkler arasında oradaki prosesteki haznenin doluluk veya boşluk esnasında işte yeşil yansın ya da boşken sarı yansın, doluyken yeşil yansın, kırmızı yansın. Müşterinin aslında biraz da tercihine göre şekillenen bir durum. Bunu çokça yoğunlukla sattığımız müşterilerimizden birinde şöyle durumlarla da karşılaşıyoruz. Müşterimizin kendi firma ana rengini bütün sensörlere normal çalışma modundayken uyguladığını veya bir oradaki diğer renklerle onu entegre ettiğini gördük. Bu bahsettiğim kapasitif sensörlerimiz bir kapasitans değerine göre çalışıyor. Algıladığı bir kapasitans değeri var her sıvıya ve her yoğunluk durumuna göre. Siz burada prosesinizde yani bu ürüne oradaki ürünü tanıtabiliyorsunuz ve kapasitans değerine göre bunu imkan sağlıyoruz biz sizlere. Bu ürüne o kapasitans değerini set ettikten sonra oraya farklı yoğunlukta bir ürün gelse dahi çıkış vermeden sizlere hani oradaki kıvamın aslında oradaki yoğunluğun daha oluşmadığını da bu sensörümüzde söyleyebiliyoruz. İki farklı modelde inceliyoruz bunları. Biri katılar için, diğeri ise sıvılar için olan model. Sıvıları bütün sıvılarda, katıları da farklı yoğunluktaki katı malzemelerde, katı ham maddelerde kullanabiliyorsunuz diyebiliriz.
En öne çıkan özelliği ise dediğim gibi Bluetooth olması ve Bluetooth üzerinden konfigüre edilmesi.
Bir de montaj elemanları var. Burada da farklılıklar söz konusu galiba.
Evet. Evet.
Kısaca ona da değinelim isterseniz.
Tabii birçok hijyenik bağlantı için montaj aparatlarımız burada da gördüğünüz gibi bulunmakta. Burada bulunmayan birkaç modelimiz daha var tabii ama bunları sensör direkt olarak size sipariş ettiğinizde dişli bir şekilde, şöyle göstereceğim şekilde dişli bağlantılı olarak geliyor. Bu yeni VEGABAR serisi ürünlerimiz. Siz bunları prosesiniz üzerinde bulunan karşı taraftaki clamp bağlantıya hazır bir şekilde direkt bağlayabilmeniz için bizden bu aparatları temin ederek yani oradaki montajın uzun sürmesini engellemiş ve hızlı bir kurulum sağlamış oluyorsunuz.
Arif Bey, switchleme konusunda neler eklemek istersiniz?
Sensörlerimiz sabit olarak sizlere 420 mA analog sinyal sunabiliyor. Buna ek olarak hard olarak da seçenekli size bu sensörleri sunabiliyoruz. Switchleme noktaları olarak bu VEGABAR 39 serilerinde 2 adet switchleme noktası belirleyip farklı renklerde dış bildirim LED göstergesinden bu switchleme noktalarına, yani basınç olarak ulaştığında sensör size bir sinyal gönderebiliyor. Farklı bir durum bildirgesi de aynı zamanda LED olarak da ışık olarak da yakabiliyorsunuz. Bunun aynı zamanda konfigürasyonunu yine bahsettiğimiz gibi Vega Tools üzerinden, Bluetooth üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Switchleme noktalarının önemi bir proseste basınç ölçümü yaparken orada yakalamak istediğiniz iki nokta, iki switch arasında, iki nokta arasında bir kıvam veya bir yoğunluk olabiliyor. Bu kıvamı, yoğunluğu aslında sensörlerin switchleme noktalarıyla sınırlayabilmeniz için, limitleyebilmeniz için esasında çok öne çıkan bir özelliğimiz oluyor diyebiliriz.
Ürünü ilk başta sizden talep ettiğim noktadan başka bir noktada kullanmak istersem, orada nasıl bir kalibrasyon, nasıl bir konfigürasyon yapmam gerekiyor veya sizin bu konuda nasıl bir desteğiniz var?
Tabii kısaca şöyle bahsedeyim. Bu sensörlerimizi farklı farklı proseslerde universal olarak kullanım sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki basınç aralığına da bağlı değişkenlik gösterebiliyor bu durum. 0-10 bar aralığında çalışabildiğiniz her proseste bu sensörümüzü o hatta entegre edip kullanabiliyorsunuz. Universal bu kullanım bu anlamda sizlere sunabiliyoruz. Diğer anlamda zaten 420 mA ve hard özellikleri olduğu için sinyal alışverişi konusunda da yine aynı prensiple çalışmaya devam edecek sensörlerimiz. Konfigürasyon konusunda ise tabii ki prosesten prosese değişkenlik gösteren durumlar olabiliyor. Bu da tabii ki şöyle çıkıyor karşımıza: zero ve span değişimleri, yani yine aslında oradaki range'in ayarlanması, aralığın, ölçüm aralığının ayarlanması olarak değişkenlik gösteriyor. Bu tip durumları ayarladıktan sonra, set ettikten sonra yani sensöre hat bağlandığı proseste de bir offset illaki vardır. O offset'i otomatik olarak Set ettiğinizde sensöre direkt olarak dediğim gibi universal kullanım sağlayabiliyorsunuz.
Arif Bey, peki ürünlerin tedarik süreleri nedir ortalama olarak?
Tabii şöyle cevaplayayım o sorunuzu. İlk olarak tabii ki ürünün üretim sürecine göre değişkenlik göstermekte bu ama maksimum 5 gün ortalama olarak bu ürünlerde, yeni lansmanını yaptığımız ürünlerde adet de tabii bazlı olarak düşünmek gerekiyor bu tedarik sürecini. Ama üretimi gerçekleştirdikten sonra maksimum 2 hafta içerisinde müşterilerimize iletmiş oluyoruz ürünlerimizi.
Arif Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim ürünlerimizin tanıtımına bu şekilde bir hizmet sağladığınız için.
Dijiport Medya takipçileri, bugün Vega Türkiye ofisinde Arif Turan'la birlikte VEGABAR serisini inceledik. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.